Nasıl gidiyor?
Sanıyorsunuz bu arada. Çekiyor musunuz?
Evet.
Bana bak ama.
Evet, bugün de siyahlar içerisinde gördük sizleri.
Merhaba.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. En yakın arkadaşımın doğum günüydü.
Evet, Esra Hanım'ın doğum günü nasıl
Hı hı.
Evet.
geçti diye soralım.
Çok güzel geçti. Harikaydı. Ben biraz erken kaçıyorum.
Hı hı.
Yarın işlerim var.
Spotify'da da dünya rekorları kırdınız. Nasıl olacak böyle?
Aa, öyle mi yaptım? Yok ya, kırmadım.
Öyle. Kırmadınız mı?
Seneye daha güzel olacak. Evet tabii.
Aa, öyle mi? Bu arada video çektiniz onuncu yıla özel miydi?
Ee, beşinci yıl.
Kaçıncı yılda? Beşinci yıl. No, nice onlara.
YouTube'un beşinci yılıydı.
<laughs> Aynen.
Çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Ee, çok güzeldi. Ee, dündü bu arada.
Hı hı. Evet.
Tatlı bir akşam. Dün de çok güzel bir geceydi.
Hı hı. Şey peki, e, nasıl hissettirdi başladığınız yerde tekrardan olmak? Öyle bir cümle açılışı yaptınız hatta.
Değişik. Yani o beş sene o kadar hızlı geçmiş ki ve o beş senede o kadar fazla şey olmuş ki aslında. Ee, böyle bir insan durup düşününce anlıyor. Çünkü hayatın hızında ve akışında çok anlayamıyorsun ne yaptığını ama biz çok güzel şeyler yapmışız.
Hı hı.
Harika bir beş yıl geçirmişiz ve tekrar oraya dönmek, o ilk şarkıları söylemek, aynı setup'ta, tek gitarla başladığımız yere dönmek çok keyifli ve çok duyguluydu.
Hı hı.
Ee, çok mutluyum, nicelerine diyorum.
Aşkı tatmak nasıl bir duygu yeniden?
Çok güzel, çok şeker.
<laughs>
Mutluyum, keyfim yerinde.
Yılbaşı yaklaşıyor efendim. Yılbaşında anlaştığınız bir yer var mı?
Ee,
Ulan bu soru sorulur mu? Bekle, bir aşk konuşuyoruz.
<laughs> e, var yapacağız gibi.
<laughs> Allah'ım.
Ee, yılbaşında sahnede olacağım gibi görünüyor şu an için. Daha hala konuşmalardayız, iletişimlerdeyiz.
Hı hı.
Sahnedeyim galiba.
Nasıl başladı? Ben orada kaldım da.
O nerede kaldı?
Aşkta kaldım.
Ay bak sana bak beresiyle.
Ah kıyamam.
<laughs> Tatlı.
Hı hı. Sempatik fotoğraflar da paylaşılıyor.
Evet evet.
Hiç de saklamam dedin. Gerçekten de saklamadın ya.
Dedim ama değil mi size?
Söyledin.
Olursa dedim. Hatta bir gün hastaneden çıkmıştım. Amerikan hastanesinden. Dedim ki olursa el ele göreceksiniz beni dedim ve gördünüz.
Hı hı.
Çok mutluyuz.
Gördük valla.
Çok keyfimiz yerinde.
M- Mutlu.
Her şey yolunda.
Kaç ay oldu? Yeni daha bildiğimiz kadarıyla.
altı ay oldu.
Hiç de yeni değilmiş. Biz bilmiyormuşuz.
Yeni, bazılarında yeni olabilir bu arada. Benim için çok güzel ve iyi bir süre.
Olabilir tabii ki de.
Yeni de sayılmaz gibi.
Yani ben <laughs> yani sayılmayabilir, sayılabilir.
Sayılır mı? <laughs> Sen söyle.
Ben sana bırakıyorum, hiç yorum yapmayacağım.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Mutlulukların daim olsun. Gözlerin içi parlıyor.
Çok sağ olun. Her şey yolunda.
Görüşürüz, dikkat et kendine.
Çok teşekkür. Çok ıslandınız.
Yok yok, olur mu öyle şey ya? Sizi beklemek her şeye değer biliyorsun.
Öpüyorum sizi.
Görüşürüz.